Merhaba arkadaşlar, Sosyete Sayfası kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Yer aldığı son dizi projesinin ardından yeni sinema filminin çekimlerini tamamlayan ünlü oyuncu Murat Yıldırım üçüncü sezonuyla ekrana gelecek Teşkilat kadrosuna dahil oldu. Yıldırım, Deniz Baysal Yurtcu ile birlikte bu sezon dizinin başrolünü paylaşacak. Beğeniyle takip ettiği dizinin kadrosuna dahil olmaktan ötürü çok mutlu olduğunu söyleyen Murat Yıldırım, dizinin yeni sezonunda Ömer Atmaca karakterine hayat verecek. Ekibe yeni dahil olan, ekibe yeni dahil olan Ömer ise babasının erken yaşta kendilerini terk etmesiyle ailesinin yükünü sırtlamıştır. Zorluklarla geçen yılların ardından azmi ve üstün yeteneği sayesinde Milli İstihbarat Teşkilatı'nın başarılı bir mensubu, mensubu olmuştur. Kritik bir operasyonun dönüşünde yaşadığı acı olayın etkisiyle sarsılan Ömer bu olayın sorumlularını ararken kendi hayatıyla ilgili bilmediği gerçeklerle yüzleşecektir. Ömer ekibe dahil olarak en büyük gündem olan terör devletine karşı amansız mücadeleye katılır. Diğer yanda ise Zehra ile geçmiş hesapları açılacak ve ortalık karışacaktır. Nefes kesen sezon final bölümüyle akıllarda birçok soru işareti bırakan ve yeni bölümleri merakla beklenen Teşkilat yeni sezonda sürprizlerle izleyiciyi hayli şaşırtacaktır. Evet arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın, takipte kalın.